Alaçatı'da Ayşe Hanım'ın Mutfağı Bakkal Kafe'deyiz.
Kendisi bize daha önce iki çeşit yemek yapmış. Asmalı
Çörek,
çörek ve
kabak çiçeği dolması artı yaprak sarma.
kabak çiçeği dolmasıyla yaprak sarmayı yapmış. Şimdi bize kendisi tariflerini verecek. Malzemelerini de not alacağız. Ne önce isterseniz kabak çiçeğinden başlayalım.
Evet. Kabak çiçeği bildiğimiz üzere kabakların çiçeklerini sabah gün doğmadan açıkken topluyoruz.
Hı hı. Evet.
Daha sonra bunları suya koyuyoruz hemen kapanmasınlar diye. Diğer taraftan pirinç, işte bir bardak pirinç. Ben göz kararı yaptım ama
Hı hı. Bir bardak kadar yeterli olur herhalde.
göz, evet, bir bardak kadar yeterli oluyor. Bir baş soğan, yarım demet maydanoz, dereotu, taze nane.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İsteğe göre baharat atılabilir. Ben biraz baharat da koydum. Yıkıyoruz kabak çiçeklerini.
Hı hı.
Onları çıkartıp böyle açıkken içlerine bir tatlı kaşığı koyup böyle çok bastırmadan nazikçe kapatıyoruz, diziyoruz.
Hı hı.
Üzerine kabak çiçekleri biraz örtülecek şekilde olana kadar sıcak su ilave ediyoruz. Sıcak su ilave etmezsek güzel olmuyor yani.
Hı hı.
Diğer taraftan ben ne kadar 25-30 dakika 180 derecede.
Ne kadar süre peki? Pişme süresi gibi. Hı.